Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Evet, Hulusi ile başlıyoruz. At bakalım Hulusi. Aa, Hulusi ne yaptın?
Aa, bu.
Boşa gitti. Fatma at bakalım. Aa, akıllıca Fatma. Dondurmayı kazandın. Hulusi ne geldi?
Bu geldi.
Ne gelmiş? Jelibon. At bakalım Fatma, sıra sende. Fatma'ya ne gelecek acaba? Fatma boş.
Ya boş olmasın.
Boş çıktı Fatma'ya. Hulusi sıra sende. Aa, nasıl atıyorsun Hulusi ya?
Boş. Abla, ablama kıyamadım.
Al bakalım, kimde sıra?
Bendeydi. Ablama kıyamamıştım.
At. Fatma'ya ne geldi ya? Yine boş geldi Fatma. Hulusi sıra sende. Aa, nasıl atıyorsun Hulusi ya?
Ay çok uzak gitti, ben alayım dur.
Fatma at bakalım. Fatma dondurma kazandı yine.
Dondurma. Oh benim dondurma.
Hulusi güzel at.
Aa şeker.
Aa, şeker kazandı. Fatma'ya ne geldi? Boş geldi.
Bu. Ha. Hep de bana dondurma geldi ha bak. Benim
Hulusi at bakalım. Hulusi'ye ne gelecek acaba? Hadi Hulusi. Bakalım kim çok kazanacak derken. Nerede durdu, durun. Karşısına bakın.
şeker.
Kraker geldi. Krakeri al bakalım Hulusi. Fatma at bakalım. Fatma iki tane dondurma kazandı.
Evet. Allah.
Tekrar güzel at.
Sakın. Aa jelibonmuş.
Sakız. Jelibon mu?
Evet sakın.
Tamam. Hulusi senin de sıra. Hadi bakalım, az kaldı malzemeler. Abur cuburlarımız az kaldı. Hadi bakalım. Nereye geldi? Nereye geldik?
Arka.
Kağıt helva. Wow, kağıt helva kazandı Hulusi.
Dur. Nerede?
Al bakalım. Ablaya ver. <laughs> Çikolata.
<laughs>
Aa. <laughs> Akıllıca. Hadi atın bakalım. Az kaldı malzememiz.
Boy.
Boş. Hulusi sen de sıra. Hadi bakalım. Üç tane mi kaldı?
Evet.
Aa. <laughs>
Ablama kıyamadım be. Yine mi? Evet. Şöyle koyak da biraz kazanak ya.
İyi, hadi bakalım. At bakalım Fatma. Fatma'ya ne geldi? Noodle geldi.
Nerede? Nerede?
Noodle kazandı. Wow, cipsiyi de Hulusi kazandı. Tek bir tane kaldı sakızımız.
Sakın.
Evet, Fatma da sakız kazandı.
Evet arkadaşlar.
Bakalım, durun sayalım kim çok almış, kim çok kazanmış sayalım. Hadi Fatma sen say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hulusi'nin kaç tane?
Aynı.
Altı mı? Aa, eşit olmuş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz Gül Erkek.
Bay bay.